Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün ikizlerle balon oyunu oynayacağız. Babamız bize balonlar aldı rengarenk. İkizlerin bunlardan şu an haberi yok. Şimdi onlara içeriye girip sürpriz yapacağım. Çok güzel oyunlar oynayacağız. Ben şimdi şöyle balonlarımızı topluyorum. Şekerleri göstermiyorum ama. Bakalım görünce tepkileri ne olacak? Kızlar, bakın size ne getirdim. Babamız bize balon almış. Hem de bir sürü rengarenk. Hepsini şimdi şişireceğiz. Ve çok güzel oyunlar oynayacağız sizinle. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, biz şimdi balonlarımızı şişirip hemen geliyoruz.
Anne. Annesi. Akış. Akış. Şimdi balon çizeceğiz.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, balonlarımızı şişirdik. Kızlar da yerini aldılar. Şimdi oyunumuzu size anlatıyorum. Ellerinde bardaklar var. Ve bardakların üzerinde de balonları var. Balonları getirecekler. Buraya bırakacaklar. Önce getiren, düşürmeden getiren kazanacak.
Böyle dik tut bardağını, bardağını dik tut.
Evet bakalım. Hadi başlıyoruz şimdi. üç, iki, bir başlayın. <laughs> Önce Kübra getirdi. Hemen başka balon alın bakalım. Hadi kızlar, hadi kızlar.
Yavaş bırakın, tamam mı? Çok sert bırakmayın.
Hadi kızlar, hadi. Balon alıp bu tarafa geç Kübra'cığım. Orada ayarla hadi. Evet, orada ayarlayıp sonra geleceksiniz. üçe kadar sayıyorum. bir, iki, üç, koşun.
Küçük oldukları için.
Yine Kübra geçti. Bravo, bravo. Hadi bir daha, bir daha, bir daha. Hadi balonlarımız bitene kadar daha başka bir oyunumuz daha var. Onu da oynayacağız. bir, iki, üç, koşun. Aferin size. Aynı anda geldiler bu defa. Hadi tekrar. Hadi bakalım. Bir. Dik tut. Hayır Kübra'cığım, olmadı. Geri gelir misin lütfen?
Ama nereye koyayım?
Evet. Ama normalde o balonları tutmamanız gerekiyor. Yine de siz şimdi küçük olduğunuz için ses etmiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç, başlayın. Vay, bu sefer de Elif geçti. Aferin. Son iki balonumuz kaldı. Hadi bakalım.
Hadi bir, iki, üç. Koşun. Bir dakika dur Elif'cim. Elif'cim dur. Baştan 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 baştan. Olmadı ama. Ama olmadı. Baştan birer tane daha alın, hadi geri dönün.
Ben kazandım.
İyi tamam peki o zaman.
Ben
Bitirelim o zaman oyunumuzu.
şimdi
Tamam. Şimdi bu oyunumuzu bitirdik. Bardaklarımızı buraya koyuyoruz.
şimdi patlatacağız.
Şimdi Şimdi çok eğlenceli olan kısma geldik. Balonları yere atacağız. Ondan sonra da üzerine oturup patlatmaya çalışacağız. İçinden de sürprizler çıkacak balonlarımızın. Hadi atın bakalım balonların hepsini yere. Atın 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 atın. At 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 at. Aferin. Dağıtın bakalım balonları sağa sola biraz.
Şimdi atayım mı?
Dağıtın balonları. Şöyle dağıtın biraz. Şöyle şöyle atın böyle böyle.
Daha böyle ayağına.
Heh. Evet, şimdi üçe kadar sayacağım ve üzerine oturup patlatmaya çalışacaksınız. Anlaştık mı?
Anne.
Ama düşmek, ağlamak yok. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
En çok patlatan en çok şekeri kazanacak.
Hadi üçe kadar sayıyorum şimdi. Herkes bir balon alıp üstüne oturup patlatacak.
Tamam.
Ee, Kübra'cığım, evet halının üzerine gel, canınız acımasın.
Kübra biraz halıya gel.
Biraz daha gelir misin? Ortalayın halıyı. Biraz daha gel. Gel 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 gel. gel. Yuuu. Geliyoruz hemen. Evet biz geri geldik hemen. Ee, ufak tefek kazalar olabiliyor tabii ki. Evet kızlar hadi üçe kadar sayıyorum. Ve başlıyoruz. bir, iki, üç başla. Hadi bakalım önce kim patlatıyor? Korkmayın kızlar, oturun oturun korkmayın. Güzel oturun üstüne yoksa patlamaz. Güm diye oturun, güm diye hızlı oturun. Çok hızlı oturun, çok hızlı oturun. İlayda abla göstersin mi bir tane size? İlayda'cığım sen şu tarafta göster bir tane nasıl olduğunu.
Eyvah.
Kızlar da hemen yapsınlar. Biraz çabuk ablası, hızlı otur. Çok hızlı otur. Ah, işte böyle. Hadi kızlar şimdi sıra sizde. Hızlı oturun tamam mı? Hızlı. Daha hızlı Elif. Elif zıpla üstüne, zıpla zıpla.
Zıpla. Heh, zıpla.
Zıpla anneciğim. Zıpla kızım zıpla.
Ama ben yapamıyorum.
Ama yapabilirsin.
Hadi Kübra, hadi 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 hadi.
Ama çok kolay. Hadi. Kübra, Kübra.
Hızlı hızlı hızlı.
Zıpla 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 anneciğim. Otur.
Zıpla zıpla.
Aa, bravo Ela'ya. Ela'ya bravo Ela. İlkini patlattı. Hadi tekrar başka al şimdi.
İlk şekerini aldı Ela.
Elif bir tane şeker topladı. Aferin. Hadi bakalım. Şimdi tekrar başka balona geç Elif'ciğim. Hadi.
Hadi başka balona.
Başka balona al.
Zıpla zıpla zıpla.
Zıpla zıpla. Hadi anneciğim olacak.
Kübra ortasına otur.
Elif hemen sen de başka bir tane balon al. Hadi.
Heh, şimdi zıpla.
Hadi anneciğim bakalım Elif mi yapacak, Kübra mı yapacak?
Başka balona.
Bak bak şimdi bak Elif nasıl yapıyor, bak bak bak.
Başka bir balona.
Bak Elif, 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 Elif.
Betona gitme.
Yapabilirsin. Hadi anneciğim hızlı hızlı otur. Aa, tebrik ederim seni. Helal olsun. Bir şeker daha aldı benim kızım.
Hadi Kübra.
Hadi Kübra. Şimdi sıra sende anneciğim.
Korkuyorum.
Korkuyor musun? O zaman Elif yine sen patlat. Hadi anneciğim.
Ben ben patates.
Bak daha bir sürü patlatılacak balon var. Ama bu İlayda'nın oyunu değil ki. Senin oyunun bu anneciğim. He? Hadi gel.
Ben de patates.
Oo, İlayda mı patlatsın? Kızlar korktukları için maalesef patlatamıyorlar. Özellikle Kübra Elif yine güzel yaptı. Patlattı ama korkuyor tabii. Oğlum sen ne oynuyorsun burada?
Al bakalım Ela.
He? Ne oynuyorsun bebeğim?
Bununla patlatacağız, tamam mı? Ama dikkat edin.
Alkış.
Hiçbir yerinize çarpmasın.
Aferin benim oğluma.
Bekleyin. Anne size pamuk şey saracak anne.
Bravo. Evet, şimdi ablası kızlara kürdan getirdi ve balonlarımızı kürdanla patlatacağız. Hadi bakalım. Şimdi hadi kızlar seçin bakalım birer tane balon.
Ben bunu çekeyim. Ben yavaş yapacağım.
Tamam hadi. Tamam yavaş yap. Hadi bir, iki, üç. Batır.
Korkma.
Kübra neden korkuyorsun? Korkacak bir şey yok.
<laughs> Birlikte yapalım mı?
Hı hı.
Elif sen yap.
Birlikte yapayım.
Birlikte mi yapacaksınız?
Gel.
Tamam. Ablamız yardım ediyor. Hop hop hop. Balonu tutsaydınız bence. Aa, işte patladı.
Oldu. Ah.
Oldu.
Gel Ela.
Kübra da bir tane şeker kazandı. Oo, oldu işte. Hadi şimdi siz kendiniz yapın.
Şimdi bu
Korkulacak bir şey yok. Kendiniz de yapabiliyorsunuz değil mi?
Hı hı.
bir beraber yapalım.
Hadi bakalım. Beraber değil.
Beraber değil, kendiniz yapın.
Artık kendin yap.
Siz büyüdünüz ama
Yapabiliyorsun artık. Öğrendin.
Beraber yapalım.
büyüdünüz.
Artık öğrendin.
Korkma korkma.
Baba yapalım.
Bak şimdi Ela yapacak bak. Pat diye batır Ela.
Ben yapacağım.
Kübra'cığım Caner'e balon veriyor.
Sen de yapabilir misin?
Tamam ver anneciğim. Kardeşin de ağlamasın hadi.
Anne hayır, gözünü açalım. Anne bunun tipini çek, yüzünü çek.
Hadi bakalım kızlar. Patlatın artık. Patlatın.
Baba yapıyorum.
Ama abla yapamıyormuş. Siz ablaya gösterin nasıl yapıldığını. Bak abla bilmiyor.
Tamam, korkuyorsan yapmayalım o zaman.
Beraber yapalım.
Tamam. Tamam, korkuyorsan yapmayalım. Tamam, beraber yapın o zaman ablası. Birlikte yapın.
Gel batır. Gel Ela. Ver. Tut sen. Balonu da tut. Batır.
Hop, hemen patladı, gördün mü? Hadi Kübra gel, şimdi sıra sende.
Yanıma gel ama.
Getir balonu.
Yanıma gel.
Balonu buraya getirelim.
Hadi bakalım. Bom. İşte bu kadar. Gördün mü? Tamam. Birer tane daha şeker aldınız.
Gel. Başında ben.
İşte bu kadar. İki tane kaldı. Hadi hemen onları da patlatalım.
Hadi. Ama iki sen de
Tamam ablası, sen de yardım et o zaman kızıma.
Ben gideceğim.
Bir, iki, üç. Patlat. Hadi batır.
Batır batır, korkma.
Hoppa. İşte bu kadar. Şimdi sıra Kübra'da. Şekerlerimizi de aldık. Hop, işte bu kadar. Oldu.
Şimdi sor.
O bir tane de kalsın, olur mu anneciğim? Kardeşin onunla oyun oynar, tamam mı?
Baba patlayacak.
Onu bırakalım. Kardeşimiz onunla oynasın, tamam mı? Bak ağlıyor zaten. Ağlamasın, tamam mı? Kübra'cığım, beğendin mi bu oyunumuzu?
Ay, ay, sen oynasın.
Oynasın mı?
Patla.
Ay, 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 ay.
Balonları.
Ama kardeşiniz de oynasın kızlar. Gel bak, balonu kardeşine verelim. Gel al, al canım, al. Al oğlum, al. Buradan tut.
Ama küsmek yok.
Küsmek yok demiştik amancım. Bak zaten sana veriyor kardeşi balonu.
Ama beraber patlar. Ben de.
Tamam hadi ikiniz yalnız patlatın.
Hadi ikiniz birden patlatın o zaman.
Hadi ikiniz beraber. Hadi.
Ama sen de patla.
Hayır ben olmaz. İkiniz patlatın.
Ama korkuyor.
İkiniz ikiniz tutuşun el ele patlatın.
Ay, korkuyor.
Hadi ablacığım ya.
Ablamız bu balon ufak tefeklerini toplayalım. Çünkü Caner tehlikeli. Ağzına atabiliyor. Evet, son balon kaldı. Patlatıyor muyuz, bırakıyor muyuz? Karar verelim. Videomuz bitiyor çünkü.
Tuttu.
Patlatıyor muyuz?
Annem nerede?
Hadi bakalım o zaman.
Annem.
Nerede senin kürdanın? Nerede? Eyvah eyvah. Caner'in uykusu geldi. Annesini kovalıyor.
Caner'in uykusu geldi. Hadi kızlar patlatın bitirelim. Bir, iki.
Hadi bay bay yapacağız sonra.
Kübra korkuyor musun? Sen yapmayacak mısın? Tamam. O zaman Elif patlasın. Batır kızım.
Patlat.
Birden batır patlasın.
Batır.
Hadi batır patlasın.
Tamam, el ele tutuşun, el ele tutuşun.
O zaman patlatmayın. Kalsın bu balon.
Tamam hadi. Kalsın.
Hadi beraber yapın o zaman ablası.
Hadi hep beraber otur başına.
Hadi hep beraber.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Tamam sürmeyin hadi. Patlat. <laughs> Korkmayın.
Patlamadı. Hadi patlamadı.
Korkmayın ablacığım, patlatır.
Sen patladı. Ama sen de patlıyor.
Verin Caner'e, Caner patlatsın. Verin. Caner patlatsın. Patlat oğlum.
Biraz ucun. Hayır, ağzına sokma.
Ver elini ablası.
Ben korkuyorum.
Batır.
Hadi bakalım patlatın şimdi beraber.
Tut.
Hadi bir, iki, üç.
Otur gel otur. Heh, ah ah.
Hadi patlat oğlum. Bom. Ay <laughs> patlatmıyor benim oğlum. Oynayacakmış ona. Tamam peki. Bu topu balonumuzu e, patlatmayalım.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.